Gelmeyeni dövebiliyoruz.
<laughs> Serbest. Atış serbest. O kadar da kaliteyi ve kare hızını düşürmeme rağmen hala gidip geliyorsa ben bu internette söverim. Geçen sefer de aynını yaptıydı bana bunu. Ondan sonra yayın orta şey yaptırdı beni. Yarı yolda bıraktı. Kapattı. Ondan sonra gitti. Kendi kendine, ben dokunmadım bile.
Al. Oba hocam yeni üyeniz hayırlı olsun.
O Efe, Super Mario Bros. 2 Bob-omb grubuna hoş geldiniz.
Dislike atıyorum lan.
Hayda.
<laughs>
Hayda, yakışmadı.
Evet.
Hocam siz bu torpilli yaptığınızda niye sürekli geliyorsunuz?
Evet, torpilliyim. <laughs>
Evet biraz torpil olmuş oldu ama o tabii onun detayları var.
Veya gidip New York'a tehdit edebilirsin. Tamamen sana kalmış.
Sizin gibi küfredersem oluyor mu?
<laughs> Oluyor. Kesinlikle %100 denendi. Ben sövdüm, adam kabul etti.
Başladı benim kendi kendime. Tamam bir şey de görebilirim.
Dönerek zıplama özelliği yok. Yayından kendim izliyorum da yayın bayağı kasıyor ya.
Eyvallah.
Resmen 2014'teymişim gibi.
Siz de bunu... Oyunun kendisi kasmıyor değil mi? Niye yayın kasıyor?
Oyunun kendisi şu an kasmıyor. Gayet akıcı bir şekilde gidiyor ama yayındayken bayağı kasıyor.
<laughs> Kasmamak gerek.
Bir kapataş yapsam bu sefer izleyiciler bana <laughs> sövmeye başlayacak. Amacın ne diye.
Vallahi orası. Değiştirebiliyor musunuz yayın esnasında?
Maalesef. Bir kapataş daha yapıyorum ya.
Evet.
Yayın kasıyor, evet.
Hocam bu kaçıncı olacak ama yani.
Vallahi millet valla bu sefer de kapatırsa linç diyeceğiz hocam.
Sövecekler bana, az kaldı, ben de biliyorum. Linç yiyeceğiz. Link değil.
Linç dedim zaten.
Ha pardon.
Düzgün konuş benimle.
Aynı günde 3 kez yayın açmak. Bu sefer de kasarsa artık söveceğim. Bir günde 3 kez, 2 kez pardon, 2 kez yayınsal hata yapıp üçüncüyü de artık batırırsam ben bu işi bırakıyorum.
Tamam hocam bana devredebilirsin.
Sakin olun, işi bırakmak zorunda kalacaksınız sonra. Sonra millet
<laughs> 500. Restream.
Allah'ın hakkı üçmüş hocam.
Hocam yavaş yavaş artık çözeceğiz sizlerle beraber. Abi bir kapat açtık, ne yaptın sen? <laughs> Geçen seferki yaptığım hatayı yapmayacağım bu sefer.
Bir daha kapatırsanız bilgisayarı komple kapatıp açacaksınız herhalde bir daha kasarsa. Hocam kanalı kapatıp açın nasıl fikir?
Abi, akışkanlık güzel gidiyor. Tamam, güzel güzel. Akışkanlık, çözünürlük şeyini, sıkıntısını ben giderdim.
Allah.
Allah'ın hakkı bitti, sıra vergi haklarında.
Bir daha kapatırsa. O bitmez. Onu bekleyecek olursak gelenlerin selamını alalım. Aleyküm selam Halo Aga, aleyküm selam Harun Aga 44 ve aleyküm selam Afat Bey.
Ay ay ay. Mario izlerken bile vergisiz kalamıyoruz ya.
Uygar Bey hayat nasıl gidiyor demiş Mario TS02.
Nasıl gidiyor? Vergili gidiyor. Doların 18.75 olduğu bir ülkede hayat şartlarımızı zorlayan, peynir ekmek fiyatının alıp başını gittiği, etle yarıştığı bir ülkede iyi gidiyor yani. Sizde ne var ne yok? Yaşamak bir umuttur.
Hocam bu arada tam olacak.
Bunu unutmayın. Vergisiz hayat Türkiye'de düşünülemez, düşünülmesi dahi teklif edilemez.
40 40 40 değil.
Geberiyordum lan az kalsın.
Beceriksiz. Yani demek istedim ki olabilir öyle şeyler hocam. Evet.
Hocam dünya 4'ü bitirmeniz gerekiyor.
Abi alakası ama senin bilgisayar GTA 5 açar mı? Açar.
Bunun bilgisayarı açmazsa ben sevinirim.
Hocam bu kadar RTX
RTX yok benim bilgisayarda.
ne var?
GTX 1050.
O yüzden oldu.
Ya X de bitiyor, X de işte yani.
Hocam ben Intel HD Graphics kullanıyorum.
En
En iyisi Intel HD Graphics. Size her şey serbest.
Yo, alıştığından değil, hocalar da dövüyor.
Tamam, bir sonraki video konusu da Mario Forever veya Roma World nasıl indirilir?
Oba.
Onun video konusunu yaparım.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş buldum. <laughs>
Oo, kim gelmiş? Oo.
Bayram bayram. Ne yapıyorsunuz?
Canlı yayın yapıyoruz. Sen de izinsizsin. Sen kimden izin alıp geldin acaba?
Sen kimsin lan? Ben zaten burayı kurmuş insanım lan.
Hayda.
<laughs>
Bak şimdi bak bunu dedin, ne oldu? <laughs> Aa, nereye gitti bu ya?
Acaba nereye?
Arkadaşlar yayına bir dakika ara veriyoruz.
Nereye gitti bu ya?
Ayıp oldu. En yakın zamanda ne zaman Fethiye'ye gidiyorsun <laughs> tekrar?
Bu ne lan? İşim çıktı 7
Şimdi
Bu ne lan? 5
dakikaya
gördüm, işim
dakikaya
dönüyor.
çıktı 5 dakikaya dönüyorum yazmışsınız.
dönüyorum.
Aha, kanal sahibi öldü galiba. Evet arkadaşlar, kanalı ben devralıyorum bu yüzden. Ben oynayacağım artık Mario Multiverse'ı.
Evet artık ben de devralıyorum bu arada. Bob-Omb Bey kanalı artık bizim değil mi Metehan? Ortak içerikler gelecek hemen.
Evet.
Her gün 7/24 yayında olacağız.
Evet, en son aldığımız bilgilere göre bomba patlamış arkadaşlar.
Oradaki dedi ki sen gidince Bob-Omb Bey patladı mı? Yani patlıyordum, az kaldı.
Hocam sizi patlatan kimse onu biz Bombistanya'nın temsilcileri olarak tutuklarız.
Onu da biz patlatalım.
Çünkü vatana ihanet en büyük suçtur bildiğiniz üzere.
Aa, döşemem hocam ya, yakışmadı. 350 lira düşecektin hani burada. Abi senin ayak numarası kaçtı diye bir soru gelmiş.
Elimde kalacak o bir gün de ne zaman ben de bilmiyorum. İki yerden de beni kışkırtıyor bak.
Olmadığımdan beni etkilemiyor. Neyse, New Super Mario Bros. Ben mi demiş oluyor?
Aynen öyle.
Hocam yine hakkın rahmetine kavuştunuz.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Bir şeyler oluyor sürekli ama ben de anlamıyorum. Yeni oyunlar çekeceğim. Süper Mario eski sanki. Süper Mario zaten eski de ben canım istiyor diye çekiyorum.
İçeriği öldün kuru.
Grafikleri çok tuhafıma gidiyor ya.
Tamam, Mario Forever kadar olmasa da. D bağlaçlarıyla M edatlarını ayrı yazalım. Ne?
Çok güzel bir seviye.
Hayır.
Ben
Uygar hocam fark ettiniz mi bilmiyorum ama Mario Forever videoları çok izleniyor. Evet fark ettim bunu. Diğerleri 200-300 izleniyorsa 600-700 izleniyor. Onu fark ettim.
<laughs> Millet sizin kudurmanızdan eğleniyor herhalde.
<laughs> Ben de eğleniyorum yani.
Ama ben neyden eğlenmiyorum? Bu cümlede birden fazla yazım hatası var.
Hocam yani yazım hatasına bu kadar takıntı olmanızın sebebini de anlayamadım ama yani bir noktada aslında sinir bozucu kısmen anladım da sayılır. Sonuç olarak
Benim bir annem var. Çok dikkat ediyor.
ve o yazım hatasını asla tahammül edemez.
Annem tahammül edemiyor. Ben ona tahammül edemiyorum bundan dolayı.
Ama o bana tahammül edemiyor tekrar. O yüzden ben ezilmiş oluyorum.
Şu Mario Forever'ın ne özelliği vardı herkes bu kadar izliyor, onu halen daha çözebilmiş değilim.
Hocam ben mesela çok da istemiyorum açıkçası, merak etmiyorum bile.
Mario Forever çok yürümüş bir oyun.
Bir sürü çöp Mario oyunu var sonuç olarak fan yapımı. Hani yani alınca
Mario Forever zamanı şimdi şey ama zor. O yüzden millet bakalım nasıl oynuyor, geçebiliyor mu diye merak ediyor. Bir de tabii bayağı fazla ölüyor.
ya da hocam kendilerini çok şey
Zorundayız. Var.
ya da hocam kendilerini çok exclusive VIP hissetmek istiyorlar. Millet giremiyor çünkü oraya.
Beceriksizler. <laughs> Bütün kanallar millet izlemeyi bırakıyormuş. Ben gidiyorum demiş Haloga. Görüşürüz. Umarım geç okumamışımdır.
Bowser's Fury serisi çekilebilir ama ondan önce onun ROM'unu bulmam lazım. Ki şu an kaldırıldı mı, var mı halen daha hiçbir fikrim yok.
Ben Mario Forever'da Funny Tanks bölümünü geç.
Aha yaprak.
15 TL'lik üyeliğe geçeceğim hocam. Ben kendi kanalımda geçsem bana 15 TL atar mısın? <laughs> Ya da ben size eğiteyim hocam. Geçelim geç. Ben geçebiliyorum şahsen. Böylece 15 lira kazanırsın.
Güzel fikir.
10 lirayla poğaça da olabilir.
Şu an süre bakıyorum da ucu ucuna yetişebilir miyim onu bilmiyorum.
O az zıplıyor bayağı da o bayağı sıkıntı yaratıyor size şu an. Hocam zorlamayın, şeyin üstüne çıkın diğerinin.
Ya nasıl ya? Ya nasıl ya? Ya o böyle bir şey olabilir mi ya?
Siz çiçeği alıyorsunuz.
6 F4 çekiyorum ben.
Bu kadar da.
Abi yaş limiti var mı? Varsa kaç yaştır? Neyin yaş limiti?
Oha. Oyunda gerçekten bayağı acayip kötü bir şekilde ölmüşsünüz. Orada herhalde birkaç kareyle kaçırdınız. Ama yayında bir 15 saniyelik gecikme var herhalde.
Aynen öyle. Standart yani. Yani normal devam edeyim.
Grafikler nasıl? Bana sormuyor ki ben niye cevap veriyorum?
Vallahi şunun grafikleri çok... Grafikleri diyorum sürekli. Fizikleri çok garibime gidiyor ya. Çok saçma saçma sebeplerden ölüyorum. Normalde böyle şeylere küçülecek, ölecek kişi değilim ben.
Hocam aynı şeyi bir bilmem kaçıncı tekrarımız oldu.
Arda abi
Yani gerçekten fizikleri test etmediğim için bilmiyorum da görüntü açısından söylersem yine şeydeki gibi.
Hiçbir fark yok yani görüntü açısından da.
<laughs> Hocam ne
Mesela havada durma, havada dönme şeyi süresi normale göre biraz fazla. O yüzden ineceğim yeri tam kestiremiyorum bunda.
İki Goomba'nın arasına atlayıp.
Yani sonuç olarak Wii'nin fiziğini tutup da Super Mario Bros'ta eklersek zaten garip durur. Fakat işin bir başka yanı oradaki dönme hızını da bir de ayarlayamamışlar.
Yok hayır. Onlar
Öyle olunca daha da garip duruyor galiba.
Ya ben alıştığım için şu an bana tuhaf gelmiyor o kadar.
Hocam bir soru var. Efe diye bir katılımcı yine hocam sesleri nasıl geçiyoruz? Yeah demiş.
Sesli Discord üzerinden geliyorsunuz. Ben de size kayıttayız, yayındayız rolü veriyorum. O şekilde siz de Furkan gibi sesli de bizimle beraber eşlik edebiliyorsunuz.
Çok utanıyorum ama konuşmak da istiyorum demiş. İlk olarak D bağlacını lütfen ayrı yaz. İkinci olarak aslında konuşabilirsin.
<laughs>
Bir merhaba falan desen.
Olur yani. Deneyebilirsin. Utanacak bir şey yok.
Ben açıkçası burada konuşurken utanmaktan ziyade.
Bak biz mesela illaki hata yapıyoruz yani.
Tek attı mı?
Bir terfi ediyorum arkadaşlar artık.
Ya
Nasıl olur?
Hocam Fırtına size selamlarını yolluyor.
yanımda aslında ama konuşmuyor kendi.
Ya nasıl sunucu? Yabancı kitlesi fazla olsa da bütün kanalların içinde Bob-Omb Bey'i bulacak, Türkçe sesli videoyu izleyecek yabancı.
İsterseniz bir de tezahürat yapalım.
Ya.
Yani Bob-Omb kısacası bu tip içerikler üretmiyor. Onun kanalının konsepti bu şekilde değil. Long play videoları yapmak değil. Yapıyorlar.
Zaten bir ortalama 15 dakika bir video atıyorsam bunun ortalama izlenme süresi 3 dakika 4 dakika.
Bir bölüm baştan sona kadar oynuyorlar.
Yani atıyorum isteseniz ben 5 saatlik video da çekerim. Benlik hiç sıkıntı değil ama işte onun ne bileyim en fazla o orana göre 20 dakikası 25 dakikası izlenecek.
<laughs> Hayır. Hocam aynı şeye 3 kere nasıl öldünüz arda arda aynı şekilde? Hocam sıkmayın tatlı canınızı, okşayın düşün.
Ters mantıkla düşünüyorum. Bu sefer eğer kolayı seçip yapamıyorsam hell seçeceğim bu sefer. Hadi bakalım ne oluyor. Kesinlikle geçeceğim.
Mega zeka.
Geçemezsem kanalı kapatıyorum dermişim falan.
Mega zeka.
Yok öyle bir şey.
Kanalı açıp kapatacağız.
<laughs> Bu ne lan böyle?
<laughs>
Clickbait ve prim
Bu ne lan böyle?
Dur neydi?
yapan Bob-Omb Bey yazsınlar sonra.
Sarmaşık mantarı mıydı? Neydi o?
Garip mantar.
Ha işte garip mantar.
They grow up so fast.
Tamam.
Çok hızlı büyüyorlar yazmış. Nasıl bir açıklama lan bu?
Ah be.
Dikenler tek mi atıyor? Ha zaten tek kalbim varmış, tamam.
Evet, zor bir bölüm adı üstünde.
Al.
Mario Roman Volt 2.
Oğlum V'ye basıyorum algılamıyor. <laughs> Bak bak bak. Gözünün önünde basıyorum Uğur. Bak zıplama tuşu bu ya.
Evet.
Bak. Heh bastı.
<laughs> Hadi bakayım. Helal helal helal. Hadi.
Ya hocam
Helal aslanıma be.
İşte bu. Ben zirvede bırakıyorum.
oynayamıyorum demiyorsunuz da.
Helal lan.
Geliyorsunuz. Yok tuş basmadı. Yok beceremiyorum. Bilmem ne.
Bak şimdi tuş basmadı.
Güya kandırıyorsunuz.
Bak. Allah'ım sen ya elim bak ister istemez bak fare Master 48 üstüne gidiyor. Bak sağ tık yapmamak için kendimi zor tutuyorum. Bak, ya, ne pardon ne engelle at bağlantıyı yok yapmayacağım.
Hayda.
Yapmayacağım. Elini çek. Çek çek elini çek. Elini çek. Oh kıl payı. Hocam yine iyisiniz.
Oğlum.
Abi kendi YouTube paranla hiç çikolata aldın mı?
Pardon.
Evet aldım.
Nasıl giriyoruz diyoruz.
A
Hangi renk zehir yapayım diye. Hocam bir de nota bloklarını düzgün kullanabilirseniz.
diyorum bunun fiziği çok değişik geliyor bana. Welcome to Mario, hoş geldin. Watch out for Goombas and Koopa Troopas. Tamam. Yapıyorum ben bu sporu ya.
Siz Hocam ben size bir ara Mario Worker'la dünya yapıyordum, hatırlıyor musunuz?
Evet.
Hatırlatmak <laughs> istedim. Duruyor hala.
Ya Mario Forever'ın takipçilerimin yaptığı seviyeler diye bir şey yapmayı ben düşünmüyorum. Çünkü bilmiyorum, içimde öyle bir şey yok.
Bunu da geçemiyorsam ben cidden yayını sonlandırıyorum.
<laughs> Oğlum bu grafikler ne böyle?
Super Mario World 2.
Hocam bence Kaizo bölümü oynayın.
World Engine'da Kaizo oynarım. Ama bunda oynayamıyorum niyeyse. Burada doğru düzgün iki ayağımın üstünde duramıyorum.
Ben hiçbir türlü Kaizo oyun.
Bunu da geçemezsem yayını kapatmak yerine Super Mario World Engine'e geçeceğim. Asitli Gölü geçmeye çalış. He, senin bölüm.
Aman.
Geçemedim ki ben öyle hala. Yayın dışında da oynadım, geçemedim. Yayında da geçemiyorum, yayın dışı da geçemiyorum.
Değil.
Nalet kesin.
Ya.
O zaman geçemeyeceksiniz. Lanetlendiniz. Bu nasıl bir level design ya?
Çok değişik, tuhaf bir seviye tasarımı. Millet 47 saniyede bitiriyor. Bu multiverse'e vallahi alışamadım ben ya. Bu hayattaki en üzücü şey. 1. Yoshi kaybetmek. Cacikistan ne lan? Hemen bir World Engine geçiyorum hemen. Şimdi inanılmaz gizli şifremi yazıyorum.
World Engine.
Kimsenin bulamayacağı şekilde. Hop tamam.
Ya abi neden 8 tane bir yazdın oraya?
Ya niye sor? İsim neydi senin ya? Gerçi Heidi Halil Efe yazsam çıkıyor.
Ya YouTube.
Mantıra neydi bu? Troll diye bir isim vardı onun.
<laughs>
Ha, Acidic Lake Troll. Tamam, burada.
Asidik
Şifre sızdırıldı.
Canlı yayında yüzümü göstermeyeceğim. Belan canlı yayında yüzümü göstermeyeceğim çünkü gösterebileceğim bir kamera yok.
Bas.
normal ama yap
Ne bileyim.
Yanlış. Oraya çıkmamam lazımdı.
Ana.
diyor oyun.
Bas.
Ben bekleyerek geçiyordum burayı.
Oğlum yapımcı diyor, yapımcı.
Bekleyerek geçiyordum. Al hızlıca geçiyorum. Gene tıkandı. Ne oldu?
Halil Efe Allah seni.
Chat'te bile trollüyor seni adam.
Ben biliyorum zaten de şu yanımdaki vatandaş ikna olsun diye durdum orada.
<laughs>
Oba abi en eğlendiğim, en güldüğüm YouTuber sensin demiş Furkan AS.
Bekleyecekmiş ana.
Çünkü tamam.
İkinci YouTuber da benim, teşekkür ederim.
Şimdi burada çabuk ne yapacağımı söyle yoksa dayak yersin.
Bir süre bekledikten sonra bir şeyler oluyor.
Burada çünkü başıma ne geleceğini çok iyi biliyorum ben.
Kırmızı bloğa kafa atacaksın diyor bak. Nasıl atıyorum lan?
Kırmızı bloğa.
Ama ben nereden bileceğim yani? Belki gay.
Yeşil bloktayım. Tamam.
Oo.
Tamam. Sonra ondan sonra zaten başıma ne geleceğini çok iyi biliyorum. Aynen orada durursam zaten onu yiyorum ben. Onu çok iyi biliyorum. Şuradan geçtiğim zaman şu kırmızı top atar benim kafama düşecek, öyle öleceğim bir. Buradan geçer geçmez zaten şurası tıkanacak. Zıplamaya çalıştığım zaman kafamın üzerindeki görünmez blok etkin olacak. Oradaki top da beni gene gebertecek. Etti 2. Yapmaya çalış zaten ben neyin peşindeyim <laughs> yarım saattir.
Keşke.
Bölümü nasıl geçeceğinizi söyleyeyim mi?
Checkpoint, spam point falan.
Evet.
Hocam ölmeyeceksiniz.
Kanalı sana devrediyorum, al.
Yalnız chat Hedi Halil Efe ile kaplandı şu an.
Kırmızı topun altına geleceğim, tamam mı? En fazla öyle yaparım. Geldiğim gibi sola kaçarım. Yukarıdan atlar geçerim yani.
Ses niye kendim atlayabiliyorum.
Az önce sen bir test yapmıştın ya işte.
Aynen öyle bak. Bu şekilde beklerim.
Lütfen efendim böyle yapmayın.
Ama Furkan Bey ben moderatörüm.
Ya <laughs> onu
Sizin emrinizi
Senin anan.
almamam lazımdı ya.
düzenleyebilirim.
Hoş geldiniz Halil Efe beyefendi.
Aras Kargo.
<laughs> Ne alakası var? İşte unutmayacaksın bak. Troll seviyeler böyledir.
Senin.
Böyle bir şey olması lazım. Uzi
Aleykümselam. O baba baba yeşil bloğun üstünde dur.
Bilir misin belki de?
Geliyor geliyor geliyor.
Koş bir.
Süper Mario MK World Engine'a.
Hocam yeni dil türettiniz.
Arada bir saçmalıyorum işte.
Küçük bir zıplama. Bir kere bassa yeter.
Helal.
Tamam, buraya kadar geldim.
Olmuyor.
Şimdi
Nasıl?
Küçük bir zıplama yapman lazım, hemen içeriye doğru koşacaksın. O tohumdan onu kırdıktan sonra altından geçmen lazım ki direkt o aşağıdan direkt şeye spring çıkacak.
ha?
Bir dakika, nereden bahsediyoruz? Şu an onunla netleşebilir miyiz?
Bak şimdi yukarıdaki fırlatıcı var ya.
Yani kafama bir şey düşmeyecekse başlatıyorum şu an.
Aa, şimdi anladım. Onu nasıl aktifleştireceksin? Aktifleştiremeyeceksin. Öleceksin o yüzden. <laughs> Yukarıya aktifleştirmen lazım ilk önce.
O kadar zekice tasarlanmış ki yani her şey birbiriyle çok uyumlu.
Bomb abimin ondan sonra geçmen lazım.
Aa!
Ananı.
Ya köşesine denk geldi. Roma Worlds oynamadan dünya geçişini nasıl yapacağınızı videonuzu yazdım. Bir ara bakarsanız inşallah YouTube gene silmez. Ya
Cevap da vermiyor. Hocam bence yeni oyuncu koltuğu almamız lazım.
<laughs> ne alakası?
Ben senin zorlandığın yer.
Aa, olmadı.
Ya
Allah.
Niye
eğer bunu geçtikten sonra şey
Geçtim, geçtim. Tamam.
Helal lan.
Anladın.
Sen amına koyuyorum.
Ya tuş mu basmadı, basmadı.
abi bozuldu.
Tükenmez kalem getir, şu zıplama tuşunu sökeceğim buradan ya.
Bozuldu galiba.
Geri zeka niye şey yapmıyor? Adı neydi? Space'e niye koymuyorsun bunu?
Geçmiş mi ben hatırlatış. <laughs>
Geri zekalı bak sövünce de sövdü diyorsun sonra.
Ya beceriksiz diyorum, beni banlıyorsunuz sonra.
Oyuna bak oyuna. Ben sana ne dedim? Şunları al da bak sıkıntı çıkmasın.
Yok, bildiklerinden bahset.
Lan.
Ben sana ne dedim?
Abi niye oraya çıktı şimdi? Çok merak ediyorum.
He?
Niye oraya
Ben sana ne dedim bak. İkidir dediğim şeye geliyorsun. Hadi hadi ah be. Aynen. Koş.
Allah razı olsun sanıyorum.
Canlı yayının bir ağırlığı var. Yani hep zırt pırt canlı yayın açılmaz bence. Benim düşünceme göre.
Bak hemen gitmeye çalışma. Ha bu.
Helal lan.
Bu. Bu.
Helal oğlum.
Tamam. Tamam. Şimdi zirvede bırakıyorum.
Helal ya.
Ölmedin.
Şaka yaptım.
Eline ver, eline ver.
Uyarı söyleyeyim.
Bak yanlışlıkla ona basma, tamam mı?
Burada ve solda.
Tamam tamam. Elim zaten uzakta onda. Şimdi Halil'cim ne yapıyorum burada?
Tam Power'a bastım.
Sen de.
Tebrik olur.
Var var.
Şimdi bir dakika. Zıplarsam o beni gebertecek.
Ateşlenince bomba ateşler.
Çok iyi biliyorum.
Evet. Bir dakika. Ha aynen tahmin ettiğin gibi.
Zıplarsan öleceksin.
Evet onu hatırlıyorum.
Abi evet istersen
Hani soldan gidiliyordu?
Banlayın.
Bence diken ölmelisin.
Tamam, durdurdum.
Helal.
bence bir hızlı olman lazım. Ama çok da hızlı olma. Oradaki çukura da düşme.
Bak o orada bir şey olacak, bir belli zaten orada bir şey.
O zaten sistem hazır baksana.
Sakın çukura düşme.
Burada da bomba mu
Oradaki
Tebrik ederim.
koydun?
çukurdan
Beceremeyeni dövüyor.
Tamam. Ondan sonra aşağı gidiyor muyum?
Aşağı atlayacağım.
Şimdik. Oğlum durdura durdura adam oynuyor resmen. Ben oynamıyorum ki burada.
<laughs>
Şimdi burada ölürsem baştan başlamak zorunda kalacağım.
tahmin et.
O yüzden sürekli soruyorum.
Bence parsek açın, direkt o geçsin ya.
Aynen.
<laughs>
Tamam zıpladı.
Allah.
Oha.
Tamam git git. Ya hızlı
Oo.
Sihir.
gideceksin.
Hızlı mı gidecekti ya?
Evet.
Bence buradan zıplayabilirsin. Ben güveniyorum.
Valla buradan zıplarsam kanal tarihine geçeceğim.
Yani zıplarsan YouTuber'lar zıplarsan.
Ama öyle bir şey yapamayacaksın tabii ki.
Bu geçtikten sonra yardır.
Hızlı ol.
Yine aynısını yapacağım büyük ihtimalle.
Hızlı ol. Tamam. Bir şey dalgası ki al.
Ne oldu? Senin o.
<laughs> Güzel troll bu arada. Güzel geberdi.
Birincide tamam, ikincide tamam, üçüncüde nasıl geçeceğim ben? Evet, galiba Halil kendine astı, cevap vermiyor.
Hayda.
Evet.
Hayır ya. Açık konuşmak gerekir.
Hadi bakalım.
Sen oha ama şimdi.
Oho artık ya.
Soldan geç.
Soldan geçersen de kafama şimdi lav baloncuğu düşecek, izle. Buraya kadar tamam. Ya nasıl?
Senin.
Allah.
Ya çok büyük hataydı.
Ya.
Acele işe şeytan karışır diyeceğim de şimdi.
Galiba birileri benim plakanımı
Acele etmezsek de şeytan karışıyor.
Güzel anladım.
Acele edersek şeytan karışıyor. Acele etmezsek Halil karışıyor.
Güzel.
Birazcık daha sağda durursan da balık karışıyor. Fırla.
Ya.
Bir dakika. Ufak bir baskın yedik. Devam edeceğiz.
Ateş mantarı çiçeği çıkmış lan solda. Onlarla yok etmen gerekiyormuş. Ben devralıyordum tekrar yayını. Bu herhalde 4.
Arkadaşlar.
kere yapıyorum bu espriyi galiba ama işim çıktı 5 dakikaya dönüyorum dedi. Ben geçeceğim kendim dedi. Ben de yapma bak kızar Bob-Omb Bey dedim. Ben dinlemedi. Karşı çıkamadım ben de o yüzden.
Ya şuna şimdi bir sağ tık yapacağım.
Hayır.
İkinci de mançır çıkmadı.
O maç
Evet. Orada hızlıca.
birde de çıkmadı.
Bir de niye çıkmadı?
Bir de çıktı ama patladı. Orada bir tane bloğu vardı.
İkinci de düşüyor galiba bu.
Şey görüyor musun? Altın hareket ediyor.
Şimdi burada duruyorum.
Ya siz onu dinlemeyin. Bence bölüme devam etmeliyiz.
Bekle. Ya hayır. Hayır. Ya hayır, ne yaptın?
Evet.
Ateş çiçeği gelmiyor muydu burada?
Allah bir dakika, yayın dondu. Bir dakika.
Tamam git.
Dur dur dur, yayın dondu.
Dur ayarlıyoruz bir şeyler.
Şimdi burada yaklaşıyorum.
Tamam.
Yaklaştım, duvardan geçmedim. Allah.
Puanın 2 katı.
Parsek ne oluyordu acaba?
Babaannen oluyor.
Geri zekalı Master 48 beyefendi soruyor.
Bir dakika, ne oluyor?
Ya sorar Bob-Omb Bey.
He, anladım, buymuş.
Aferin oğlum.
Gelişme Simülatör 2023 kesinlikle.
38 dakikadır birinci leveldeyiz, evet.
Sonuna varmak üzeresiniz bölüm.
Bir şey söyleyeceğim, oradaki çıkan anahtar bir şeyin kilidini açıyor mu?
Evet.
Vallahi mı?
Lan bunu şimdi mi söylüyorsun?
Geçemesen kapatıyordum demiştin, kapat şimdi.
Hayır, biraz daha bekleyeceğim. Şu an sabır seviyemin sonundayım da onun sonlarını bekliyorum.
Söylemek istersin.
Anahtarı almayı unutma ve oraya zıplama.
Aa,
<laughs>
Keyboard brick kesinlikle. Ben yanlışlıkla keşfettim. Sormasam var ya. Düşün yani. O kadar böyle geçiyorum geçiyorum geçiyorum.
bugün 1 Nisan'da geliyorum.
Ondan sonra kilitli bir kapıya gidip geleceğim. Diyecek ki anahtar nerede? Sen de diyeceksin ki
Bölümün başında bir anahtar vardı, hatırlıyor musun?
Başta bir yerde. Gel de sövme.
ondan sonra ünlem ban hadi hellefe hashtag 2007. Ve 3-5 yerden de gizli bir yer çıkarsa banlayacağım onu.
Hocam hangi aile ferdimi sövmek istersiniz?
Helal.
A. Annem, B. Babam, C. Babaannem, D.
Oğlum bak o mançörü ben de unuttum.
Sonu düşünen kahraman olamaz deyin.
Tipe bak.
Kafamın pokeye düşüyor. Çip çiplerden kaçıyorum. Altta asit var. Dikenler her yerde. Mançolar desen keza her yerde.
Yayın
Yemin ediyorum
Süper Mario.
2001 oynayalım.
Jaden animasyonları var ya. Öyle bir yeteneğim olsa, öyle bir ekipmanım olsa yemin ediyorum şu anda resmederdim.
Jaden Animation. Hocam sizin ondan neyiniz eksik?
Ekipmanlarım. Hop geçtim.
Koş.
Varlığı bir dert, yokluğu bir yara. Para para para.
Tamam dur. Ya.
İşte.
Ne yapıyorsun?
Gördün mü?
Bak gördün mü bak orada işte o blok patladı.
Samatta kim? Samatta kim?
İşte sonradan gördüm. Sonradan gördüm. Gene geçince aklıma geldi.
Sen koşma ya da yüksek zıplama.
Klavyeye tacize hayır.
Ha.
Tam,
Maça çıkmıyor muymuş lan o?
Nasıl düşmeyecek? Düştü.
Bir dakika.
tam şimdi
Heh, tamam. Ne demek istediğini şimdi
Allah
Küçülme, küçülme,
çözdüm, tamam.
iki kere hasar alman lazım.
küçülme.
İki kere hasar al. İki kere hasar al.
Bir kere mi?
Niye?
Hasar al dedim. Hasar al dedim bak. Bu arada cidden troll yapmıyorum şu an.
Tamam şuradan alırız abi o.
Umarım burada işimize yaramam.
Bir kere zıpla, bir kere oradaki şey var ya.
İnşallah burada. Heh.
Bekle.
Fırla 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 fırla. No.
Ya abi bug'a girdi ya.
No mu?
Bundan korkuyordum, bug'a
Ne oldu lan?
Ne
Daha çok zaman
girdi.
oldu, ne oldu?
Bak oradaki mançır var ya, altında mançır var ve üstüne şey düşmüş, içine girdi.
Anlıyorsun da biz anlamıyoruz. <laughs>
Şu an oradaki I like it'in yanında şey var ya.
Ne? Nerede şu an?
Beni hiç alakadar etmiyor. Ben buraya kadar gelmişim. No yazısını görmüşüm. Ha, mantıklı.
Ha. Bu bilgili Oxford. Hocam bence siz gidin en kısa sürede gusül alın. Bence yayından sonra bir gusül almanız gerek.
O kadar da yere bastım. Bu nasıl ölmedi ya?
15 yazdı.
Çok merak ediyordun yukarıda ne var diye.
Buradan bir yukarı çık. Evet. Oo, mükemmel bir son.
Senin saat ileride
Ya dördüne bastım, bu ne alaka?
Gel de sövme şimdi.
Öyle bir şey yok.
Telefonda oynuyor bir de.
Değil mi?
Git git, ben görmek istiyorum.
Hop geç, tamam. Geç sağa.
Tamam.
Şimdiki. Çıkacak, inecek.
Oh yes. Anahtarla kapıyı açıyoruz, yine anahtar alıyoruz.
Git sola, tamam. Şimdiki burada tekrar eğer laga, bug'a hata olmazsa geçip bitiyor mu?
Hocam size bir şey diyeyim mi?
Ondan sonra ne oluyor? Şimdi ben burada hasar alıyor muyum, almıyor muyum?
Burası daha eğlenceliymiş.
Bir kere mi hasar alacağım? En küçük halime.
Small, yani
Bak
Küçük Mario.
küçük Mario.
burayı cidden izlemen lazım çünkü burayı geçemeyecek büyük ihtimalle.
Tamam.
Oğlum sen orada geçemeyecek diyorsun da adam zamanı yetmeyecek lan.
Ya ben bir hata yaptım.
Tamam, buraya kadar geldim.
Nasıl yani?
Burada inşallah tekrar hata, kendi kendine bir hata olmaz.
Hiçbir şeyi patlatmayarak.
Tamam. Ha, anahtar buradaymış.
Buraya girecek.
Ondan sonra bak bak.
Oğlum burada gösteriyormuş lan zaten.
Bekle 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 bekle.
Bak senin ana.
Güzel bir yayındı. Katılan herkese teşekkür ediyorum. Halil Efe'ye de yaptığı seviyeden ötürü teşekkür ediyorum.
Sana bekle.
Ne?
Moderatörüm Master 48'e teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında tekrardan görüşmek üzere ve bir sonraki moderatörüm ve kardeşim olan 3 Player'e de ayrıca teşekkür ediyorum.
Ne 3 player lan?
Bir ara
Sen 3 Player'sın kardeşim. Beni ilgilendirmez.
Tamam.
Evet, sizin de son sözleriniz varsa onları alayım.
birlikte online oynayabileceğimiz Mario oyunu var mı?
Var. Adını unuttum lan. Oğlum beraber bir oyun oynamıştık ya. Half-Life, Half-Life. Heh.
Oo hayır, Half-Life değil, Sven Co. Bak onun tadı yani bak. Onun üzerine başka oyun yok.
Tamam bak, o olabilir.
Ya oynayalım iyi güzel de benim bilgisayarım çok kasıyor ama.
Beni hiç alakadar etmiyor.
Neden?
Annenizden de izin almayı unutmayın.
Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.